Duruşun, şahin gibi bakışın, şimşek gibi gelişin unutulmadı atam. Uğradığın yerler, söylediğin sözler, gösterdiğin hedefler unutulmadı atam. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
19 Mayıs. Geldi 19 Mayıs. Gençliğin bayramı. Atamın armağanı. Kutlayalım bu bayramı. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Coşuyor, coşuyor Karadeniz, çarpıyor yüreğimiz. Açıldı Türk'ün önü, bekliyor atayı. 19 Mayıs günü atam Samsun'a çıktı, yumruklarını sıktı, kurtuluşa hız oldu. Savaştı içte dışta, dünyaya yıldız oldu.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın, ne çıkar? Yurdunda ay yıldız ışığı yeter.